Herkese merhaba. Kurumumuz bünyesinde kullandığımız 4x4 paletli Pajero'muz var. Ülke genelinde her ilde ortalama 2-3 tane bulunmakta. Şimdi size bu aracın birkaç farklı özellikleri var. Araçta paletler nasıl adapte edilmiş, onlardan bahsetmek istedim. Şimdi aracı dıştan inceleyecek olursak ön tamponu aslında standart sayılır. Uçları biraz kesilmiş. Altında muhafaza, biz sonradan onu demir versiyonuna aldık. Önceden plastik versiyonuydu. Şimdi demir daha sağlam oldu. Dıştan gördüğünüz gibi paletler araçtan 20 santim dışarıda. En büyük özelliği tabii dıştan paletleri. Gördüğünüz şekilde inceleyecek olursak bütün paletler araçtan 20 santim dışarıda. Ekstradan bir tavan sepet de mevcut. Sonradan takılan aydınlatmalar da var. Genel olarak dışarıdaki farklılıklar bunlar. Paletler bir tanesi ortalama 150 kilo ağırlığında. Amortisörlere ek ilave yapılmış. Paletler için dışarıdan bakıldığında dönmesini önlemek için bir denge kolu eklenmiş. Bu hepsinde var. Bu kollar olmasa araç dengeli takılıp olduğu yerde paletin dönme durumu söz konusu. Gördüğünüz gibi. O denge kollar özellikle arka tarafta çok fazla işe yarıyor. Eğer bu kol bu açıyı engellemezse palet çok fazla artikülasyona girdiği zaman bu uçlara takılabiliyor. Araçtaki bir diğer özellik de arkadaşlar, bu paletler tabii çok ağır olduğu için ekstradan bir pompa eklenmiş. Bunu aracı çalıştırdığınız zaman da içeriden kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi pompanın hortumları ön tarafta. Dıştan bu şekilde, çok fazla bir ekstrası yok. Araç bu paletleri çok rahat çevirebiliyor. Birçok farklı parkurda deneme fırsatım oldu. Şimdi aracın biraz da içini inceleyelim. Evet.
İçinde arkadaşlar bir hasta alabileceğimiz sedyemiz mevcut. Yanında tekli bir koltuğu var ve arkasında da yanına oturma alanı söz konusu. Normal standart bir araç. Tabi ekstraları var. Şurada telsiz sistemlerimiz var. Araca bindiğimizde araçta yapmamız gereken bazı tuşlar var. Özel tuşlar var. Aracı çalıştırdığımızda çalıştıralım. Yani kontağı açalım. Arkadaşlar sürekli paletle gezeceğimiz zaman, yani paletle hareket edeceğimiz zaman sürekli aracın en az fabrikanın da önerdiği gibi, palet takan firmanın önerdiği gibi 4HD ya da 4HLC'de olması gerekli. Ama tabii zorlu parkurda kullanırken bunu 4LLC konumuna alıyoruz. Çünkü paletler araç için çok büyük bir yük yani. Araca bindiğimizde ilk yapmamız gerekenlerden biri bu gördüğünüz gibi ekstra direksiyon pompasını devreye sokmamız gerekir. Devreye soktuğumuzda da ışığın rengi kırmızı oluyor. Bir de aracı çalıştırdığımızda ikinci yapmamız gereken şey ASC off düğmesine basıp ASC off'u devreden çıkarmamız gerekiyor. Aynı bu durumda olduğu gibi. Çünkü bu bizim fren mesafemizi, sürüş kontrolümüzü etkiliyor. Bu araç sürüş talimatında bu şekilde. İçerideki farklılıklarımız bunlar. Standart olarak şanzımanımız tabii Super Select şanzıman, Mitsubishi'nin şanzımanı. Koltuk ısıtmaları var. Arka kilidimiz var, RDLO'muz. Standart güzel bir Pajero. Gayet de başarılı, gayet de dayanıklı bir araç. Onun için doğru bir araç bence tercih edilmiş. Ben İngiliz tercih eden bir arkadaşınız olarak bu Japon'dan da gayet memnun olduğumu ifade edebilirim. Bu aracın içi genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz biraz uzaktan şeyi de göstereyim. Arka tarafı da göstereyim size. Anahtarı alalım. Burası sol taraftaki oturduğumuz kısım. Hasta başına hemen bakıyor. Gördüğünüz gibi bir kişi rahat şekilde oturabiliyor. Burası da hastayı yüklediğimiz arka kısım. Yan tarafta monitörümüz, oksijen tüpümüz, aspiratörümüz ve ana sedyemiz bulunmakta. Buraya da yine personel oturabiliyor.
Çok geniş olmasa bile yine kullanışlı malzemelerimiz var. Bu kısma da personel oturuyor ve hastaya müdahale edebiliyor. Gayet de güzel ve başarılı. Evet, paletli ambulansımız bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Her daim göreve hazır bir şekilde bekliyor.